Em tera xwe hêza LPG berhev kir, tenê tiştek ma.
Huniye bin. Huniye bin.
La bana bakın, yaratıklar geliyor. Böyle tomar tomar geliyorlar. Üç taneler. Çanman çalıyorlar. LPG topluyorlar.
Millet can derdinde, siz koronayı fırsat bilip resmen istismarcıyı, gaspçıyı, rüşvetçiyi af derdindesiniz.
Görüyorum ki aranızda bazı kendini bilmezler kavgaya girmekten korkuyor. Gidip başımıza iki tane dinozoru tebelleş ediyorlar. Dinozormuş. Bakın arkadaşlar, bugün ağzımıza edecekler ama korkmayın çünkü...
Hey, TeamSpeak'ten atıp tutması kolaydı, değil mi? Ve
Ne oluyor lan?
Kardeşlerim, bir savaşçının bedeni bitkinken aklı yeterince iyi çalışamaz.
Ananın yeri.
Sabırlı değilsin. Kardeşim biz de sahipsiz değiliz ha.
Bacım sen sahibin olsan sen böyle olmaz.
Sağlayan X-Force Flex. Yüksek çekim gücüyle Silence Force.
Bize dabbe taktiğiyle de mi?
Yes, yes, yes,
Sen ne anlatıyorsun ata ağızlı?
Düştüm mapusu damlarına, öğüt vereni bol olur. Toplasan o öğütleri buradan köye yol olur.
Kültür Merkezi'nde
Yes man, bir fucking
amfi salonumuz. Binanın içerisinde de 756 kişilik konferans salonu.
Allah'tan kaçtılar. Yoksa var ya kardeş. Yemin ediyorum orada beni bir döverlerdi. Ha ben de kötü oldum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne! Kime uçuyorsun? Uçma yeri mi burası? Bir değil iki değil. Dersi bölüyorsun.
Hocam özür dilerim.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Çocuklar bakın. Karşı takımı Osmanlı'mızın unutulmaz taktiği olan Turan taktiğiyle yeneceğiz.
Recep abi, Turan taktiği ne ya?
Oğlum Turan taktiği yok mu? Sen sol taraftan, öbürü sağ taraftan.
I'm Kenji and I'm going to be your bully today.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir.
Taş gibi kızsın maşallah. Bak bak ellere bak. Elma yanak yüzlere bak. Yak yak gel beni yak. Taş gibi kızsın maşallah.
Tanrı Türk'ü korusun.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkı.
Lafı keseceğim ben.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranları bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.
Kardeş, bildiğimiz bilmediğimize yetmez. Biz kim, kanaat liderliği kim kardeş? Bak bizim kardeş Malatya'da Arapkirli Gomalak Nusret abi vardı kardeş. Biliyor musun, böyle eski kaçakçı bu. Her şeyi ona sorardık biz, tam bir kanaat önderiydi.
Kardeş geçen Cine'yi aradım, dedim aşkım buluşalım mı? Buluştuk kardeş, neyse bir tane kafeye oturduk baba. 2-3 çay içtik. Başkan bakar mısın la dedim, hesabı istedik kardeş. Neyse geldi hesap 12-13 lira bir şey, tam hatırlamıyorum.
Net olmuş adam olmuş, Allah yoluna baş koymuş.
Texas plakalı sarı Chevy. Park etme oraya bakayım. Evet, devam et. Yok 2 dakika kardeşim ya. Devam et ya. Ticari. Orada niye yolcu indiriyorsun? Ticari.
Gaskil, bir umuttur kaftanın ardında, bazen göğse sıkıştırılmış bez parçasıyla gaskillersin sevdiğini.
Senelerce uğraştık, o bölgeleri Urfa'ya taşıdık, kurduk. Bölgeler gitti. Havaalanının kargosu gitti.
Ben biliyordum kime çektiğini. Hem güzelliği hem oynaklığı.
Annenize benziyor.
Hık demiş burnundan düşmüş.
Her şey bitmiştir artık. Yolumuz ayrılıyor. Senin de benim gibi.
Bölüm bir koşuşturma ile başlar.
Selam gençler. Ben Rambo Yusuf.
Bana emlak vergisini yatıramıyorsun, sonra da gelip burada bana top oynamayı öğretiyorsun.
Batu.
Efendim Yusuf.
Angel'ı meyhanede görmüşler.
FBI open up!
Kokobel geri dönüyor. Asın bayrakları.
Ben o Çinlilerin de yarasalarının da.
Çok yalvardım bir zaman, dinlemedin hiç beni. Gururumla oynadın, artık affetmem seni.
Bizler burada yaşarız boklar arasında. Buralarda herkes biraz yoklar arasında. Biz bu bokun içinden çıkmayı isteriz. Tepemize sıçanları görmezden geliriz. Ülkede her şey bombok çünkü hukuk yok. Cebimizde para yok çünkü maliye bombok. Ülkede arsızlık çok çünkü gurur yok. Vergilerde insaf yok çünkü hırsızlık çok.